Kamuda çalışanlara ödenen fazla mesai ücretlerinde tasarrufa gidiliyor. iki buçuk milyondan fazla memuru ilgilendiren yeni uygulamayla fazla mesai iş yoğunluğunun yüksek olduğu dönemlerle sınırlı olacak. Fazla mesai yapılan süre yılın altı aylık bölümünü geçemeyecek. Süre aşılırsa fazla mesai yapan memura para ödenmeyecek. Bunun yerine altı yüz elli yedi sayılı yasa hükümlerine göre sekiz saatlik fazla çalışma bir günlük izne dönüştürülerek yıllık ücretli izinlere eklenecek. Karar tasarruf artırıcı tedbirler çerçevesinde gündeme geldi. Memurlara bu yıl bir milyar seksen milyon lira tutarında fazla mesai ücreti ödenince maliye yeni uygulama hazırlıklarına başladı. Yeni çalışmaya göre yasaların altı ayla sınırlayıp Bakanlar Kurulu'na altı ay uzatma yetkisi verdiği fazla mesai uygulamasında uzatmaya gidilmeyecek. Böylece memurlar iki bin on üçte yılın sadece altı ayında fazla mesai yapabilecek. Zorunlu olarak fazla mesai yapan memurlar için izin formülü devreye sokulacak. Bazı kurumlarda ise vardiya sistemine geçilmesi üstünde duruluyor. iki bin on üç bütçesine göre memurlara saat başına bir lira kırk beş kuruş fazla mesai ücreti ödenmesi öngörülüyor. Özel kalem personeli ve makam şoförlerine ise ayda doksan saati aşmamak şartıyla saat başına bir lira elli üç kuruş fazla mesai ödeniyor.